Geldim soldan.
On on s**eyim. Ya küfür etmeyecektim ya. Hanım kızıyordu da. Allah'ım gene ya bu gole de küfür edilir ama ya.
Ya bana bıraksana.
Aynen. Sana bırakayım.
Aha bir tane daha vurdum ben. İlk...
Direkt.
Hadi arkandayım.
Bindir Arda at.
O da olur. Lautaro Martinez. Yusuf. Yusuf. Aldı at dedi resmen. O zaman bir takla. Abo Arda ne yaptın?
He.
Suyun kısa veriyor ya. Of.
On on s**eyim.
Ohohoho.
İstesen.
Ananı s- attım pası kes.
A**dım ama onların.
Kardeş ben de uzun metreden atmak.
Ananı bacını s**.
Oğlum adam yerine ben üç at.
He, öyle bir daha açılmayacaksın senin ananı doğuranını s**. Şimdi rezital izleteceğim onlara.
Lan lan lan.
Fıcıt! Efe offside sen siktim.
Gene bile yaptım ya. Oo bu. Tükredim ya.
Vallahi kardeş. Tut bakayım bunu da hadi. Hadi bu hadi bu.
Oy. Koşuyorum bak kanata. Of. At bunu. Lan daha dakika bir olmadı ama.
Vallahi
Ne?
He git oyna da Fener'i şampiyon oldu.
Allah pasa bak.
kardeşim şöyle bir atar da ben onu yapayım mı?
Arda sana şey diyeyim mi? İkimizde de yüzde elli yüzde elli pay var da.
Bak.
Gol.
Ney bak lan ney bak ney ney ney.
Helal lan. Sen koya bak. Ha.
Gol.
Oy.
Rahat olun babacığım.
Asiste bak.
Lan bak gör.
Bak akrobatik işe yarıyor ya.
Apo. Am de.
Ya
Artaş.
gördüm. Gördüm de kötü atıyor. Aldın. Çok iyisin. Lautaro Martinez.